Türkiye işçi sınıfına selam. Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana, tohumların tohumuna, serpilip gelişene selam. Bütün yemişler dallarınızdadır. Beklenen günler, güzel günlerimiz ellerinizdedir. Haklı günler, büyük günler. Gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, ekmek, gül ve hürriyet günleri. Türkiye işçi sınıfına selam. Meydanlarda hasretimizi haykıranlara, toprağa, kitaba, işe hasretimizi, hasretimizi ay yıldızlı esir bayrağımıza, düşmanı yenecek işçi sınıfımıza selam. Paranın padişahlığını, karanlığını yobazın ve yabancının roketini yenecek işçi sınıfına selam. Türkiye işçi sınıfına selam. Selam yaratana. 12 Ağustos 1962 Nazım Hikmet Ran. Gayya Kuyusu. Seydi Fakıllı köyünde kadınlar ard arda dizilmiş su çekerler. Ard arda bağlanmış bir tek ipe su çekerler Gayya kuyusundan. Su çeker taş devri kadınları. 30 metre altında yerin, güneş yağar, toprak ölü, su uyur. 30 metre derinde karanlık ve çamurlu. Kadınlar ard arda bağlanmış bir tek ipe su çekerler. Yorgunluk filan değil, dışında yorgunluğum bu. Kaderin de, umutsuzluğun da, açlığın da. Bilirim, bu kahrolası şeyin böylesini duymadılar. İnsanlar insan, öküzler öküz, aletler alet olalı beri. Kımıl böcekleri tahılı yedi. Kahvenin önünde banka memurları, toprak ölü, su uyur. 30 metre derinde, karanlık ve çamurlu. Yıllık taksit 15 lira verilemedi. Seydi Fakıllı köyünde kadınlar su çeker Gayya kuyusundan. Uyan Anadolu'm, uyan ölüm uykusundan. 30 Ağustos 1962 Nazım Hikmet Ran.